Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Libya Devlet Yüksek Konseyi'nden yapılan yazılı açıklamada, Batılı beş ülkenin Libya'daki büyükelçilikleri tarafından yapılan seçimler öncesinde ülkedeki ilgili devlet organlarında herhangi bir değişiklik olmaması yönündeki çağrısının büyük şaşkınlıkla karşılandığını ifade edildi. Söz konusu çağrının Libya'nın iç işlerine müdahale olarak kabul edildiği vurgulanan açıklamada, egemenliğin ihlali sadece paralı askerler aracılığıyla değil, aynı zamanda kesin surette reddettiğimiz dış dayatma girişimlerinde bulunmakla da mümkündür, ifadelerine yer verildi. Açıklamada ayrıca, yabancı ülkelerin büyükelçileri, diplomatik normlara göre belirlenen görevlerinin ötesine geçmemeli, ev sahibi ülkenin yasalarına uymalı ve hiçbir bahane altında bunları çiğnememelidir, ifadeleri kullanıldı. Libya'daki Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, Birleşik Krallık, Fransa ve Almanya Büyükelçilikleri tarafından dün yapılan ortak açıklamada, ülkede yirmi dört Aralık'ta yapılması beklenen seçimlerin kolaylaştırılması çağrısında bulunulmuş ve seçimlere hazırlanmada temel rolü olan ilgili devlet organlarında onları aksatacak herhangi bir değişiklik yapmak için uygun zaman değildir, ifadelerine yer verilmişti. Libya'da devlet kurumlarına yeni yöneticilerin belirlenmesi için Temsilciler Meclisi tarafından oluşturulan teknik komisyon, şu anda Yüksek Seçim Kurulu dahil bazı kurumlara yönetici adaylarının belirlenmesi için çalışıyor. Başkanlık Konseyi Başkan Yardımcısı Musa El-Koni, beş Mayıs'ta düzenlediği basın toplantısında, Yüksek Seçim Kurulu'na yeni bir başkan seçilmesi için çağrıda bulunanlar olduğunu söylemişti. Bu durumun, seçimlerin zamanında yapılmasını engellemesinden endişe ettiğini dile getiren Koni, yeni bir başkan seçildiği takdirde seçimler tamamlanana kadar kurumun yetki ve görevlerinin yeni başkana devredilmemesi çağrısında bulunmuştu. Devlet Yüksek Konseyi üyesi Abdülkadir Huveyli ise, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığında yapılacak bir değişikliğin seçim sürecini etkilemeyeceğini belirtmişti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.